Türkiye'nin uğradığı felaketlerin büyük çoğunluğu, gazetelerdeki faciaların çoğu, hırsızlık, arsızlık, yüzsüzlük, P K K, adam öldürmek, yirmi altı kişiyi doğramak, nefis terbiyesi yapılmadığı için. O terbiye ihmal edildiği için oluyor, bunu bilesiniz. Nefis terbiyesi en önemli işte. Yapılmıyor. Yok böyle bir şey. Neden? Kızmışlar, tasavvuf yok, tarikat yok, bilmem ne yok filan diye hepsini kaldırmışlar, yerine bir şey ikame etmemişler. Bu tasavvuf nefsi terbiye ediyordu. Ve adam, yani adama yemek yeme demekle olmaz ki. Şu yemeği yeme, bu zararlı dersin, şunu ye dersin, bu faydalı dersin. Sen kapattığın şeyin yerine olumlu bir şey ikame etmezsen, e, o da büyük bir ihtiyaçsa o zaman felaket olur. Nefis terbiyesi çok önemli. Nefis terbiyesine önem verin, arayın, uğrayın, sorun, öğrenin, nefsinizi terbiye edin. Kad eflaha men zekkâha. Kim nefsini terbiye ederse o felah bulacak. Millet bucak bucak kaçıyor, nefsi kabarmış olduğu için. Tasavvuf deyince radikal Müslümanlar kaçar, Suudi Arabistan'da okumuş Vahhabi meşrepli Müslüman kaçar, efendim modern Müslüman kaçar, şu kaçar, bu kaçar. Neden? Nefis terbiye olacak ya, nefis onu terbiye olunacağını anlayınca istemiyor onu, o kaçıyor, o da nefsinin esiri olduğu için sürüklenip gidiyor, gelmiyor. Doktorun elindeki şırıngayı gören hastanın kapıdan kaybolduğu gibi. Yani o iğneyi yemezse o ağrı geçmeyecek, o hastalık geçmeyecek ama iğnenin acısından korktuğu için kapıdan doktoru bir gördü mü fırt kayboluyor, arada bul bakalım. Öyle oluyor. Tasavvufsuz olmaz muhterem kardeşlerim.